Ülkemiz altı Şubat'ta büyük bir deprem yaşadı. Depremin en ağır faturasını Hatay ödedi. Elbette yedi aylık süreç içerisinde çeşitli icraatlar oldu. Elbette ki deprem gibi kan olan insanların hayatını, çevresini, birikimini, tarihini kaybettiği bir olay siyaset malzemesi yapılmaz. Bu açıdan da bugüne kadar yapılmış olan hizmetlere teşekkür etmek isterim. Ancak şunu da ifade etmek isterim ki yapılan icraatlar devede kulaktır. Çok daha azıdır. Maalesef ki bugün deprem bölgesinde altı Şubat'tan bir açıdan daha acı durumlar yaşanmakta. Çünkü o gün insanlar deprem felaketiyle doğa olayı, tabiat olayıdır, takdir ilahidir diyerek boyun eğdiler. Ama yedi ay sonra insanlar umutlarını kaybetmeye başladı. İnsanlar umutlarını asla kaybetmemeli. Bu noktada özellikle belirsiz hususlardan birisi hepimizin yakında televizyon ekranlarında seyrettiği gibi konteynerlarda yaşananlar. Bugün halen on binin üzerinde aile konteyner sırası bekliyor. Yani çadırlarda veya yakınlarının yanında yaşıyor. Konteynerlarda yaşayanların ise hali zaten felaket. Bu açıdan burada önemli sorunlardan birisi orta hasarlı binalara ilişkin halen depremin üzerinden bu kadar süre geçmiş olmasına rağmen orta hasarlı binalara ne yapılacağı meçhul. Birisi yıkılacak, diğeri yıkılmayacak diyor ve maalesef ki bu süreçte yapılan tespitlerde deyim yerindeyse hoyratça davranıldı. Hafif hasarlı binalar bile ağır hasar olduğu söylenerek yıkıldı. Burada bol keseden bir yıkım yapıldı. Milli servetin heba edildiği net bir şekilde ortada. Değerli milletvekilleri, deprem her yerde acı ama Hatay'da biraz daha fazla acı. Hatay'da yıkım fazla olduğu kadar Hatay sınır ili. Bu açıdan da Hatay'daki depremin sadece deprem olarak değil, aynı zamanda bir milli güvenlik sorunu olarak görülmesi gerekir. Hatay'ın tahliyesi sınır telini geriye çekmek, Hatay iddiamızdan vazgeçmek anlamına gelir. Ve üzülerek ifade edeyim ki bu süreç içerisinde Hatay'a özel önem verilmesi gerekildi, gerektiği halde, Hatay'ın bir an önce bayındır hale gelmesi gerektiği halde Hatay hiçbir şekilde öncelenmedi ve Hatay halen ilk günlerdeki gibi problemleriyle baş başa. Kanunen özel statülü bir il olma mümkün olmadığı söylenecek. Bu konu sadece kendimizi kandırmak olur. Hepimiz biliyoruz ki buradaki herhangi bir kanun Meclis görüşmeden zaten K H K ile gece yarısı bir imza ile pekala çıkabilir. Bu açıdan da gerçekten deprem bölgesine önem veriliyorsa meclisin bile kararını beklemeden K H K bir an önce bu sorunu çözebilir. Hatay'da sağlık problemi var, hastane yok. İnsanlar üç yüz kilometre ötedeki Mersin'e gidiyor. Hatay'da eğitim hizmetleri yetersiz, barınma sorunu var, gıda sorunu var, güvenlik sorunu var, havaalanı sorunu var. Bu açıdan Hatay boşaltılmamalı, deprem bölgelerine özel önem verilmeli. Bu noktada bir de Hatay'da görev yapan memurlara özel teşvik verilmeli ki gelen memur bir an önce kaçıp başka yere gitmek için fırsat kollamasın.